Vampir çocuk, ben sana çok aşık oldum. Seni çok seviyorum.
Ben de sana karşı boş değilim İlayda. <laughs> İlayda'yı sonunda kendime aşık ettim arkadaşlar. İlayda'yı sevgilim yapıp bu şehrin bütün faydalarından yararlanacağım. Artık bu şehir benim olacak. Eğer bana destek vermek istemiyorsanız kanala abone olup video like atın. Ama eğer benim bunları yapmak istiyor yapmamı istiyorsanız hiçbir şey yapmayın.
Lay la lay la la. <laughs> Efe abişim ayı yemiş. Efe abi çık. Ayı seni yiyor Efe abiş.
İlayda kurtar beni, kurtar beni.
Efe abi çık oradan çık. Ayı rahat bıraksana abişimi. Aa, Efe abi çık. Ah ah dur.
İlayda sen kör müsün abicim?
Ha, geldim ki seni trolledim. Aa, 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 aa.
Allah Allah ya, bu İlayda da beni trollüyormuş. Allah Allah, sen büyüdüğünde beni mi trollüyorsun? Eşyalı beş kulak.
E yani abi artık biz de büyüdük artık. İnsanlar büyür, nefes alır, yemek yer. Aa burası ne abi? Oha ilk defa gördüm.
Ya İlayda daha yeni mi görüyorsun? Evde kaç aydır yaşıyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar bu İlayda'ya var ya, harbiden Allah akıl fikir zeka şey versin yani. Gel seni okula bırakacağım.
Geldim hadi sür şoför.
Ya bu şoför möför var ya, şimdi kafana şabalak koydum muydu yapışırsın yere ha.
Ya abi eş sür şoför.
Ne? Allah Allah. İlayda bugün vampirler gelecek okula, vampir dersi işleyeceksin, tamam mı? Sen biliyor musun?
Ya nasıl vampir?
Sen bilmiyorsun tabi.
Vampirlerden korkarım.
Sen bilmiyorsun tabi. İlayda gel bakayım, hemen sana anlatayım abişim, sonra gideceğim.
Ha tabi dinliyorum.
Vampirlerin başkanı geldi bize, Kaan abişimden yani Kaan abişimden ve benden izin aldı. Şehrinizde işte ee, yardım etmek istiyoruz. Bizim şehrimize saldırıya uğradı. Biz artık sizin şehrinizde yaşayabilir miyiz falan diye bize izin verdik. Sadece bizim insanlarımız saldırmama şartıyla. Yani e, haftanın belirli günleri de okulda gidiyorlar, ders yapıyorlar vampirler.
Ben korkarım vampirlerden.
Korkma!
Ya ben korkarım ya. Ben okula gitmek istemiyorum. Bana ne, bay bay.
İlayda! Aşçına keserim.
Ya abi vamp...
Hadi gidiyorum ben.
Ya ya vampir diyorsun, gitme, bırak beni buralarda.
Allah Allah, o vampirler seni ısırmayacak, söz verdiler. Arkadaşlar şöyle evimize gidelim. Bu İlayda'yla mı uğraşacağız ya? Eşyalı meşgul İlayda var ya. Şöyle şöyle arkadaşlar arabamızı koyalım. Oh evim evim güzel evim.
Aleyküm. Allah bu ne? Herkes o va vampir.
Hoş geldin evladım. Vampirler okuluna hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, hoş bulduk. Allah'ım ne yapacağım ben burada? Tip tiplere bak.
Korkma. Biz artık sizlere zarar vermiyoruz. Merak etme yani. <laughs>
Anam senin ismin ne ufaklık?
Ufaklık mı? Bak bücürük. Beni sinirlendirme. Sizle barış imzaladık. Barışı bozmak istemiyorum.
Tamam tamam ne kızıyorsun be?
Çocuklar yerinize geçin.
Baba ama ne diyor?
O senin baban mı?
Evet. Maalesef.
İtiraz ediyorum. İşte bu sınıfta haksızlık var.
Sus kızım. Ben asla oğlumla aynı kişiyi aynı kefeye koymam. Pardon, aynı kefeye koyarım.
Aa işte kendi söyledin, aynı küfre koymam dedin.
Yanlışlıkla söyledim kızım, pardon. Neyse çocuklar, bugünkü dersimiz vampir nasıl olunur?
Ben vampir olmak istemiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Kim getirdi beni buraya ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kız var ya çok canımı sıkmaya başladı. Çok konuşuyor. Çok konuşanları sevmem.
Ha, sus be.
Oğlum.
Sus.
Bak. Beni sinirlendirme.
Hocam. Oğlunuz bana bağırıyor.
Çocuğum sussana.
Baba.
Bana baba deme. Okulda bana hoca de dedim sana. Anlamıyor musun hergele?
Ben çıkıyorum. Okumayacağım dersinizden bıktım.
Kızım sen çık dışarı.
Hocam ben ne yaptım ya? Ulan ben, beni de kovdu ya. Neyse arkadaşlar okuldan kurtulduk. En iyisi ben gideyim eve biraz oyun oynayayım. <laughs> Tamam.
Gidemezsin.
Ya sana ne be? Allah Allah isterim yaparım. Sen kimsin?
İyi müdüre söylerim o zaman, abine söylesin.
Tamam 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 tamam. Bir şey diyeceğim. Senin ismin ne?
Benim ismim Drake.
Ne?
Drake.
Yani direkt.
Drake.
Ha direkt direkt bildiğimiz direkt.
Lan. Bak kızım. Drake.
Ben ne anlarım direkten ya. Artık senin ismin Mahmut, tamam mı? Mahmut. Mahmut daha güzel.
Bana böyle garip garip isimler takamazsın.
Ya ne yapayım, ismin çok tuhaf. Allah'a söyleyemiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben
Neyse direkt hadi gel gidelim internet kafeye biraz oyun oynayalım.
İnternet kafe yok ki bu şehirde.
Nasıl yok?
Bayağı yok.
Ee, o zaman gel gidelim biraz Teknosa'ya, oradan biraz oyun oynayalım oradaki bilgisayarlarla.
Bence gel insanların kanını içelim.
Ya sen ne kadar cani bir insansın ya, gel ya. Hemen de kan istiyor canı, yürü git. Teknosa'ya gidelim gel. Allah Allah bak direkt. Neyse adın artık neyse anlamadım ama artık insanların kanını çekme. Yazık günah. Allah sen sivrisinek misin?
Zaten söz verdik, çekmiyoruz.
Sen sivrisinek misin kardeşim, kendine gel. Ha vallahi burada bak. Bak gel direkt bak.
Bak şimdi bu adama ne yapacağım? Bilgisayar istiyor musun?
Ne yapacaksın? Ee, istiyorum.
Hangisini istiyorsun?
Ha, bunu istiyorum.
Tamam. Onu hipnoz edeceğim. Merhaba. Vampir gücü. Sanırım bize bize bu laptopu hediye etmek istiyorsun, öyle mi?
Aa, aa. E, Evet efendim, bu laptopu size hediye etmek istiyorum.
Ne güzel. Biz de bugün bu laptopu almaya geldik. Al İlayda.
Oha! Nasıl yaptın?
Vampir güçleri kızım, ne sandın? Yürü.
Aa, bu günah. Bu hırsızlık alelen.
Yo değil.
Nasıl değil? Hırsızlık bu.
Değil.
Ya nasıl değil ya, hırsızlık bu.
Arkadaşlar sizce hırsızlık mı bu yaptım yoksa değil mi?
Bence hırsızlık. Oo, parti zamanı.
Al bakalım.
Aa, hiçbir şey yok burada. Ne oldu?
E, bilgisayar sana hediye ettim.
He, Allah. Versene ikisini bana. Ha, oh. Eyvallah, direkt ben gidiyorum şimdi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Seni kendime aşık edeceğim, görürsün. Maymun kız seni.
<clears throat>
Aa,
Efe abiş.
ne var İlayda ya, ne var?
Aç kapıyı.
Yeni arabama, yeni arabama bakıyorum, bu bahçedeyim.
Aa, bahçede misin? Bakayım.
Arkadaşlar fena bu araba ya.
Neredesin? Aha. Efe abi. Allah. Efe abi bu tip ne?
Ya biraz yakışıklı oldum da İlayda bugün. Yakışıklıyım değil mi arkadaşlar? Uuu,
Efe abi bak, ben kendime laptop aldım.
Laptop mu aldın? İlayda senin laptop alacak paran yok ki.
He. Abi okulda tanıştığım vampir arkadaşım gitti teknos çalışanı hipnoz etti ve laptopu ondan aldı ve ücretsiz aldı, biliyor musun? Hediye etti bize.
Tamam da İlayda bu yanlış bir şey.
Ya ben de söyledim kendisine ama yo hırsızlık değil dedi, yanlış bir şey değil dedi. Anlamadı laftan.
Onlar Müslüman değil ki, bilmez.
Ya ne yapayım abi? Hatta adı da ne biliyor musun?
Ney?
Adı böyle neydi? Tuhaf bir şeye benziyordu. Direkt direkt.
Ben gidiyorum İlayda bunu vermeye.
Ya verme.
Allah Allah ya. Sus!
Ya niye ver?
Heh tamam, üstümü de değiştirdim.
<clears throat>
Yeter ya. Senin yaramazlıklarınla mı uğraşacağım ben? Hep yaramazlık, hep yaramazlık. Bıktım kızım senden.
Ben yapmadım ki. Çocuk yaptı. Bana ne, git onunla konuş.
Almasaydın niye alıyorsun?
Ne yapayım, elime zorla verdi.
Yalan söyleme İlayda, sen kesin atlamışsındır. Pardon ya. Bugün birisi ee, seni hipnoz etmiş de. Neydi bunun ismi İlayda?
Aa, aa, evet ya, ben de diyorum burada bir tane bilgisayar eksik.
Tamam tamam sorun yok, ben halledeceğim bu konuyu. Yürü İlayda, gidiyoruz.
Yürü Efe. Sür. Sür şoför.
Bak İlayda zaten canım sinirliyim. Benim canımı sıkma.
Ben ne yaptım gel sen sürekli sinirlisin osuruk böceği.
Nerede o çocuğun babası?
Okulda. Geldik, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm müdür.
Aleykümselam. Siz de kimsiniz böyle sınıfıma destursuz giriyorsunuz he?
Tanımadın beni, ben Efe Berke.
Tanıdım tanıdım da burası bir okul yani. Ne olacaksa olur yani.
Bak vampir. Oğlun insanları hipnotize ederek insanların eşyalarını almış. Bedavaya. Onu uyar. Yoksa size...
Öyle o bir şey yapmaz direkt.
Ya yaptı. Gittim laptopu geri götürdüm.
Neyse, tamam. Ben ona gerekli cezayı sağlayacağım. Merak etme Efe Bey.
Kalk İlayda kalk, benim canımı sıkma. Yaramaz eşşoğlu beş kulak seni.
Çocuklar bugün vampir nasıl olunmaz ona anlatıyoruz. Ben tamam ben gidiyorum ya. Vallahi bıktım ya. Abi gidelim.
Ya Allah razı. Allah'ım vampir kız da ne kadar güzelleşmiş arkadaşlar. Vallahi var ya Allah. Ya İlayda!
Abi biraz ben süreyim, canım sıkıldı ya.
İlayda eşşoğlu beş kulak seni.
Abi araba gitti.
Ya İlayda gerçekten senden bıktım ya. Oh, oh.
Neyse abi eve gidiyorum ben. Tamam mı? Hadi bakalım görüşürüz, ben biraz ders çalışacağım.
Aynen ders çalışın İlayda. Kim inanır buna?
Niye ki kimse inanmaz? İnanıyor ama bu arada herkes. Allah'ım yarabbim.
Kimse inanmaz İlayda, kimse inanmaz. Ben uyuyorum ya. Allah Allah. Ders çalışacağım diye bir de yalan söylüyor eşşoğlu beş kulak. Hmm.
Arkadaşlar az önce tanıştığım vampir çocuk beni Facebook'tan eklemiş. Bakayım ne diyor? İlayda ee, ne diyor? Petrolün oraya gelir misin? Sana hediyem var. Aha, hediye almış bana. Kesin bana aşık oldu bu çocuk ya. Topuk kaçın. Olay be, sonunda biri bana hediye aldı. Aşırı mutluyum. Arabayla gidersem arkadaşlar zengin olduğumu anlar. O yüzden arabasız gideceğim. Bakalım bana ne hediye aldı direkt abi. La ne abisi ya, pardon benle aynı yaşaydı. Hey direkt. Aha orada arkadaşlar. Hey direkt geldim.
Oh.
Ha uçuyor lan bu da. Hoş geldin direkt.
Gel hediyemi vereceğim.
Geliyorum direkt.
Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz gözlük İlayda'yı bir kez taktıktan sonra bana aşık edecek. Hazır mısınız? Gel İlayda, sana çok güzel bir güneş gözlüğü aldım.
Aa teşekkürler, tam da yaz sezonu gelmişti ya. Vallahi. Direkt seni çok seviyorum.
Ya evet. Beni herkes sever. Ben bu şehrin en yakışıklısıyım. Efe'den bile daha yakışıklıyım. Gözlüğü çıkartabilirsin artık.
Direkt ben sana çok aşık oldum.
Biliyorum biliyorum. Ben de sana karşı boş değilim.
Ay. Hadi gel beraber yemek yiyelim.
Ne yiyeceğiz İlayda?
Hamburger.
Hamburger mi?
Yes sir.
Ben öyle şeyler yiyemem ki.
Niye yemeyeceksin?
Kusarım, ben kandan başka bir şey yiyemem.
Ne yapayım? Kurban bayramı da geçti. Gidip bir tane inek alaydın. Kurban keseydin, kanını içeydin.
İlayda.
Efendim.
Neyse sen ye, ben izlerim.
Tamamdır ya, bu restoran nerede şehirde? Allah'ım şehirde bilir.
Restoran yok sanırım, restoran.
Tamam neyse artık yapacak bir şey yok. Gel. Ormandan artık meyve meyve toplayıp yeriz artık. Hem romantik olur.
İlayda.
Efendim.
Abin zengin mi?
Efe abişim mi? Çok zengin evet.
Bu şehri bize satar mı?
Ya satar. Niye satmıyor? Satmaz Efe. Efe abi şehri niye satsın? Satmaz.
Ha, peki sen konuşup ikna etsen satar mı?
Hayır sanmıyorum. Efe abi şehri asla satmaz. Onun Kaan abi burası onların en manevi şehri yani star şehri burası. İmkansız çünkü bizim ailemiz burada. Satmazlar.
Arkadaşlar, bu şehri tamamen alıp ele geçirmek istiyorum. Ondan İlayda'yı ikna ettiğim gibi onu da ikna edersem satacağım ve bu şehri çok zengin olacağım. İlayda,
Efendim?
ne yapıyoruz böyle ağaçların üstünde İlayda?
Ne bileyim maymuna döndük.
Evet. Neyse, artık evimize gidelim. Ben sıkıldım.
Hadi uçalım gidelim ya, ben de sıkıldım. Uaaaa, eve gidiyorum ben.
Ya o ses ne ya?
Efe abi!
Aa, ne oldu İlayda, ne oldu?
Sana güzel bir haberim var.
Ne haberin var ya yine? Neredesin ha?
Ben aşık oldum.
Aşık mı oldun? Oğlum bak.
He.
Sen sen canlı mısın? Eşşoğlu beş bak. Benim karşıma geç böyle sa saçma salak şeyler söylemesene.
Vallahi abiş ben vampir birine aşık oldum.
İlayda. Sen vampirlerden...
Aşkımıza artık kimse engel olamayacak. Biz aşığız birbirimize.
İlayda bak benim canımı sıkma.
Abiş bak, hamsi boylu. Aşık oldum diyorsam aşık oldum. Konuyu fazla uzatma.
İlayda seni bu evden atarım.
Atarsan at, bana ne?
Bak ya. Eşşoğlu beş kulağa bak ya. Beni sinirlendirmesene kızım.
Bana ne? Aşık oldum ben. Aşık oldum. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne?
Arkadaşlar bu İlayda normalde böyle şeyler yapmazdı. Vampirleri sevmezdi bu. Ne aşkı ne aşkı ya. Yoksa vampir bununla mı hipnoz etti? Ulan İlayda. Ulan İlayda. Hamsi boylu seni.
Ya susar mısın be? Ben aşık oldum. Ben aşık oldum.
Vampir çocuk sana bir şey verdi mi İlayda?
Nasıl yani? Ne anlamda?
Ne bileyim, hediye falan gibi.
Ha evet. Facebook'tan aslında bana yazmıştı. İlayda gel sana hediye vereceğim diye. Bana şu gözlüğü vermişti.
Tamam. Tamam İlayda. Sen uyu abicim. Arkadaşlar gidelim bakalım.
Tamamdır uyuyorum.
Şunu büyücüye bir göstereyim. Bu gözlük neymiş arkadaşlar? Bu gözlük aşk büyüsü falan bir şey miyim? Anlamadım ki. İlayda normalde vampirleri sevmez yani. Aşık olması imkansız. Yoksa bu çocuk onu kandırıp aşık mı etti kendine? Ulan İlayda. Ulan İlayda. Bir başımıza bu gelmişti. Gelmemişti var ya. Bunu da getiriyorsun. Büyücü. Büyücü şu gözlüğü araştırmayı istiyorum. Bu gözlüğü araştır ve bana haber ver. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum abi. Hepiniz adamısınız. Görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı tekrar arkadaşlar bildirimleri açın ki her videodan haberdar olun. Hadi bakalım. Görüşmek üzere ve bay bay.